Yandan kadın imajının değişken, histerik, hatta tehdit edici görünümleri, değişken kontrol edilemezlikleri memleket metaforu ile uyumlu gözüken kadın betimlemesiyle çelişki oluşturuyor. Yönetmen kadını değişmeyen, içi boş bir imge olarak görmeyi arzu ederken birdenbire aynı kadın toplumun değişen yüzünü de temsil eder bir durumda sahneye çıkıyor. Bu süreçte içi boş, yalnızca temsil edilen ve olmayan kadın imajını yok ediyor. Hatta yönetmenin Freud'un tüm erkeklere ithaf ettiği kadın korkusunu yaratan bir öğeye dönüştürüyor. Bu yargıyı genelleştirebiliriz. Yeşilçam'da içi boş bir şişme bebek gibi gösterilen kadın, 80'den sonra bazı karakteristikler ve göreceli bir özgürlük ve bağımsızlık kazandıkça ataerkil dengelerin bozulması tehlikesi beliriyor. Kadının kendi kendini temsil edecek bağımsızlığa sahip olması ihtimali muhafazakar toplum için bir endişe kaynağı haline geliyor. Kadının 90 sonrası sinemamızdaki sunumu bilinçli veya bilinçsiz, örtük bir muhafazakarlığın ifadesi biçiminde bu endişeye karşı bir direnç olarak çıkmış gibi görünüyor. Popüler sinemada da kariyer sahibi olmanın kadınların evlilik hayatını sona erdirdiği, aşkı yok ettiği şeklinde temalar sıklıkla ele alınmaktadır. Örneğin Özcan Deniz'in Ya Sonra filminde Adem ve Didem büyük bir aşk yaşayarak evlenmişlerdir. 7 yıl sonra Didem eşiyle tartışarak kariyerini sürdürmek için evden ayrılır. Didem kariyerinin en önemli iş fırsatı olarak gördüğü teklifi kocasının karşı çıkmasına rağmen reddetmez. Kendine güvenen bir kadın olarak idealleri için diretmesi, aşkla kurduğu evliliğin çökmesine sebep olur. Burada kadının çalışma hayatının mutluluğun önünde bir engel olarak olduğu önermesi var. Kadın kariyerle aşk ve evlilik arasında seçim yapmaya zorlanıyor. Günümüzde kadınların rolünün değiştiği bir gerçek. Kadınların daha bağımsız ve kendi ayakları üstünde durabilmeleri, meslek sahibi olmaları, bireysel alanda erkeklere boyun eğmemeleri erkekleri mutlu etmiyor. Onlar eski geleneksel ilişkilerin özlemi içinde zorbalığa başvurarak kendilerini terk eden eşlerini, nişanlılarını ve sevgililerini öldürüyorlar. Yeni bir cinayet haberiyle karşılaşmadığımız gün geçmiyor. Kadının evin içinde itaatkar olarak yaşamasını doğal görüyor pek çok kişi. Oyuncu Tülin Özmen, Radikal Gazetesi'nde yayınlanan söyleşide sinemamızda kadının durumunu şöyle özetliyor. Kadın hikayeleri dizilerde anlatılıyor daha çok. Çünkü kadınlar büyük reyting aracı. Ama sinema filmlerinde öyle bir kadın hikayesi durumu yok. Neden yok? Sinema erkek dünyası çünkü. Bir senaryoyu ilerletecek kadar kadın hareketi yok ülkemizde. Aktivistlikten söz etmiyorum. Kadının hayattaki hareketi yok herhalde ki 90 dakikalık bir şey bulamıyorlar sinemada.
Hiçbir kadın evinden çıkıp bir yol hikayesine atılamıyor. Bizi 90 dakika idare edecek kadar bir aşk yaşayamıyor. Öyle bir gücü yok herhalde. Kimse de görmediği için öyle bir güç, oturup senaryosunu yazamıyor. Tülin Özen'in sözlerini ironik manada değerlendiriyorum. Bizdeki müthiş kadın hikayeleri yazılsa bile bunlara para yatıracak yapımcı bulmak kolay değil. Bir gün bizim sinemamızda da Thelma ve Louise'ler, sırtına çantasını atıp yollara düşen serseri kadınlar ya da 5'ten 7'ye kadar Cleo'da olduğu gibi bir